Şimdi arkadaşlar bakın. Ben de e, elimde şöyle bir soru var. Birincisi eğik düzlem var. Eğik düzlemin üzerinde bir normal kütlem var. E, bir kutu gibi düşünün. M. A ivmesiyle aşağı doğru iniyormuş. Bir tane de elimde küre var. Zaten bunu küreyi vermiş. Kütle e, eylemsizlik e, momentini vermiş. iki bölü beş m kare zaten biliyoruz. Bunu verir sınavda eğer e, bizden e, çözmemizi istemiyorsa. O da A ivmesiyle aşağı doğru gidiyor. Aynı ivmelere sahip. Tabii sürtünmeler de işin içinde olacak. Çünkü sürtünmeden bu dönmez. Bakın e, bir cismin dönebilmesi için sürtünme şart. <laughs> Yoksa olmaz. Şimdi e, bu da A ivmesiyle gidiyor. Bana A'nın ne olduğunu soruyor. Bakın sürtünme var. E, o zaman bir free body force e, ku, e, kuvvet diyagramları çizerek göreceğiz. Şimdi iki tanesini kuvvet diyagramını bir çizeyim. Birincisi kutununkini çizeyim şuraya. Burası teta açısı yapmış. Kutu da şurada bir yerde. Hani geniş geniş çizebiliriz. Aşağı doğru M G'si var. Yukarı doğru N'i var. Yukarı doğru e, el, e, force of friction'ı var. Buna bir diyelim. Force of friction. Gerçi ne olduğunu biliyoruz ama e, onun ne olduğunu hesaplayabiliriz. E, force of friction bir diyelim. Şimdi M G'nin iki komponenti var. Bura teta, bura teta. M G'nin iki komponenti var. Burası M G sin teta. Burası da M G M G cos teta. Zaten bunu biliyoruz. Şimdi bunu bir dengeleyelim. M G sin teta sin teta eksi force of friction bir eşittir M A. N de neye eşit? N eşittir M G cos teta. Zaten hani bunlar e, bilmediğimiz bir şey değil. E, hareket konusunda, Newton kanunları konusunda bunları yaptık. E, tamam çok iyi. Bunları yaptık. Şimdi bunu yaptık. Şimdi bir de e, bunları hesaplayabiliriz. Şimdi e, isterseniz bunu şu tarafa hemen hesaplayabiliriz bile. A'yı buradan bulabilirim. Çünkü nü e, force of friction hani e, sürtünme kuvveti de neye eşitti? Mu n. N'i de buradan yerine yazarsam hepsini bulabilirim. A dediğim şey G parantezinde sin theta eksi mu cos theta. Bu bildiğimiz formül. Ee, hani herhangi bir yapamadığımız bir şey değil çünkü bunları biz hareket konusunda da yazdık. Ee, A eşittir G parantezinde sin theta eksi mu cos theta. Bu bir sınav sorusu. Ee, genelde e, survey'den seçmemeye çalışıyorum. Şimdi buraya bir de şeyi çizelim. Diğerininkini çizelim.
Onu ayırmayacağım. Bu teta. Burada bir yuvarlak, e, dediğim gibi çok güzel çizemiyorum ama bunun aşağı, e, aşağı doğru tam buradan bir M G'si var. Büyük M G'si var. Gerçi ivmeler şeye bağlı değil ama tam, e, tam burada bakın buraya değen, tam dibe değen bir kü-, e, eylemsiz, e, şeyi var. Force of friction iki diyorum ona. Tam burası R. Yarıçapı burada. Tam burası R. Çünkü bu bir küre ya. O yüzden R. Bir N kuvveti var. Da önemli değil. Yani buna da N iki diyelim. Çok önemli değil. Şimdi e, aslında <clears throat> şöyle söyleyeyim. Bunu biraz daha güzel çizebiliriz. Çünkü kafamız karışacak yoksa. Şimdi şöyle isterseniz bir küre çizeyim. Tam şöyle geçireyim buradan. Evet, çok güzel. Yani güzel olmadı ama fark etmez. Şimdi bu tam ortasından bir M G'si iniyor. Tam ucunda da, aha, tam da bu uçta Force of Friction iki var. Yani, e, bunun Force of Friction iki diyelim. Tam burada. Çünkü bu yukarı doğru, e, aşağı doğru hareket ettiği için tam M G'si de burada. Ve N kuvveti falan da var ama önemli değil. Bu kaymadan yuvarlanıyor bu, e, sorularda genelde kayarak yuvarlanmıyor. Kaymadan yuvarlanıyor. Kaymadan. Kaymadan dönme, yuvarlanma. Tamam, çok güzel. Böyle sorularda hani <coughs> genelde kaymadan yuvarlanma olur. Şimdi arkadaşlar şuranın tamamı da görüyorsunuz dik olduğu için şuranın tamamı da R. Şimdi arkadaşlar ikinci duruma bakalım. Şimdi gene M G'nin bileşenleri var. Bu tarafa doğru bir bileşeni var. Bu tarafa doğru bir bileşeni var. M G sin, büyük M G sin theta. Burada da cos theta bileşeni var. Büyük M G cos theta bileşeni var. Şimdi bakın ben, e, böyle dönmeli sorularda, e, her zaman tork kullanacağım. İlla ki tork kullanacağım yani. Hem kuvvet dengesi hem torkun dengesi olur. Gene yazalım. Ee, büyük M G sin theta eksi F F iki eşittir büyük M A. Hatta bunu biraz daha şu tarafa yazsak daha iyi. Bunu biraz da şu tarafa yazsak daha iyi. Büyük M G sin theta eksi force of friction, e, sürtünme kuvveti iki eşittir büyük M A. Şimdi bakın bu birincisi. İkincisi. İkincisi ne olacak? Ona bakacağız. Şimdi ikincisi ne olacak? Arkadaşlar bakın. E, ben bunun kütle merkezine göre bir, e, böyle dönmeli sorularda illaki hem kuvvet dengesi hem tork dengesi yazılır. Dönme sorularında hem kuvvet dengesi F hem tork dengesi yazarsınız. Şu çubuk için bir tork yok ama bu dönen sorularda belli torklar var. Şimdi arka, bakın N tam kütle merkezinden geçiyor. O zaman N'in torku yok.
Bunun torku sıfır. Ee, tam <clears throat> M G, M G de tam kütle merkezinden geçtiği için onun da torku yok. O zaman sadece burada torku olan şey ne? Force of friction, yani e, sürtünme kuvveti. Onu yazalım. E, force of friction, e, sürtünme kuvveti iki çarpı R eşittir inertia alfa. Bu bakın bir kuvvet dengesi vardır. Bir tork dengesi vardır. Bir kuvvet dengesi, bir tork. Şimdi bunu şöyle gösterelim. <clears throat> ee, artık şekille ilgili aslında benim yani şeklim kalsın ama şuraları silebilirim artık. Çünkü şunun yaptığı ivmeyi buldum. A'yı buldum aslında. Küreyi de buldum. Şurayı silebilirim. Şurayı da silebilirim. Şurayı da e, silelim buraları. Çünkü bunun A'sını buldum bir şekilde zaten. Şimdi bakın. A'sını buldum. Şu I'yi da e, fark etmez. A'yı yukarı yazayım. A eşittir burada bulmuştum. G parantezinde sin theta eksi mu cos theta. A'yı iki şekilde bulacağım. Bu da I'yi vermişti bana. I'yi de şuraya yazalım. I eşittir iki bölü beş büyük M R kare. I'yi de verdi bana. Şimdi buradan iki tane denklem buldum. Bir, bakın kuvvet e, dönme sorularında iki tane eşitliğimiz var. Bir F eşittir M A'yı kullanırsınız. Bir de tork eşittir inertia alfa. Ve da, kaymadan yuvarlanma, kaymadan yuvarlanma, kaymama, kaymadan yuvarlanma, yuvarlanma, kaymadan yuvarlanma durumları içinde A eşittir alfa çarpı R'dır. Sorudan soruya değişiyor. A eşittir alfa çarpı R'dır. Bu bakın derste zaten göreceksiniz. F eşittir M A kuvvet dengesi, tork eşittir inertia alfa'dan dönme dinamiğinden gelen bir tork dengemiz var. Hani e, F eşittir M A kuvvetler, bu, bu da e, kuvvetin dönme dinamiğindeki e, dil diye düşünün. Kaymadan yuvarlanma sorularında A, A dediğim yani açısal ivmeyi R ile çarparsınız, normal ivmeyi verirsiniz. Şimdi o zaman şunu yazalım. Force of friction iki, force of friction iki çarpı R. Çünkü sadece bakın sadece tork uygulayan şey o. Sadece tork uygulayan şey o. Çünkü dönme noktasına olan e, e, merkeze göre tork alıyorum. Çünkü merkezin ivmesi A bu. A C M bu, öyle düşünün. Merkezin ivmesi. Merkeze göre N'in torku yok. E, M G'nin torku yok. Ve şeyin e, sadece sürtünme kuvvetinin torku var. O da F F iki çarpı R. Yani sürtünme kuvveti çarpı R eşittir inertia iki bölü beş M R kare alfa. Yani buradan alfa yerine de A bölü R yazarım. A bölü R yazarım. Yani buradan da for, e, eylemsizlik e, pardon sürtünme kuvveti eşittir iki bölü beş M A çıkar.
Sürtünme kuvveti eşittir iki bölü beş M A çıkar buradan da. Bakın yerine yazdığım şey sadece eylemsizlik momenti, sadece e, kuvvet dengesi ve tork. E, torkun da tek bir tane olduğunu biliyorum. E, inertia'yı zaten eylemsizlik momentini buradan biliyorum. Ondan sonra e, yerine yazdım. Buradan bakın şu denklemleri götürdüm. Burada yerine yazdım. Şuraya iyi bakın. İyi okuyun orayı. Ondan sonra buraları silelim. Dediğim gibi alfa kaymadan yuvarlanmada, kaymadan yuvarlanma sorularında A eşittir alfa çarpı R'dir. Yani dönme noktasına olan uzaklıktır. Her zaman büyük R olmak zorunda değil. Şurayı silelim. Tamam, güzel. O zaman bakın yerine yazıyorum. Ee, M G sin theta. Şimdi bildiğim formülleri yazıyorum. A'nın iki, iki tane bildiğim şey var. G sin theta eksi mu cos theta. Bana zaten e, A'yı veriyor, mu'yu soruyor zaten. E, ona bakacağım. A'yı bulduk. Ondan sonra ikinci duruma bakalım. <laughs> Pardon, bu arada A'yı sormuyordum, mu'yu soruyordu ama ben orada A yaptım. Siz anlarsınız ne demek istediğimi. E, biraz kafa karışıklığı oluyor <laughs> malum. Şimdi A'yı ikinci formülden getiriyorum. M G sin theta büyük M G sin theta eksi F F iki eşittir büyük M A. Bir de F F iki şuradan bulmuştuk. F F iki çarpı R tork inertia alfa. Alfayı da A bölü R yazdım. iki bölü beş M A geldi. iki bölü beş büyük M A. E tamam, artık şuraları silebiliriz. Ve e, elime gelen şeylere bakın. A'yı sormuyor bu arada. Dediğim gibi nü'yü soruyor. Yani sürtünme katsayısını soruyor. Ben orada A'yı soruyor diye e, şey yapmışım. O yüzden kusura bakmayınız. Şimdi tamam, çok güzel. Bunu hallettik. Şimdi şurada yerine yazarsak A ne çıkacak buradan? Aşağıdaki A. M'leri de sadeleştirelim. Ee, bakın iki bölü beş M A, yedi bölü beş M A, beş bölü yedi. beş bölü yedi G sin theta. Burada direkt bakın kaymadan yuvarlanma sorularında kaymadan yuvarlanma sorularında ee, kaymadan yuvarlanma sorularında bakın kaymadan yuvarlanma sorularında gidip F eşittir force of friction eşittir ee, eşittir mu s mu n gibi bir şey yazılamaz. Böyle bir şey yok. Kaymadan yuvarlanma sorularında bakın burada öyle bir şey yazdık mı? Orada niye nü'yü kullanmadım? Çünkü kaymadan yuvarlanma sorularında zaten statik sürtünme vardır. Yani e, e, bir, birincisi mu s'tir. Yani çünkü tam dipte sürtünme hareket etmez. E, bunu zaten o sorulara gelince de göreceğiz. E, <clears throat> kaymadan yuvarlanma sorularında e, nü n yazamazsınız. Bakın burada yazamadım. iki bölü beş M A çıktı yani. Bunu böyle yazamıyoruz. O yüzden böyle hemen onun yerine e, N, N, e, N, N, S, N yazarım. Ona da E, G cos theta falan yazarım olmaz. M G cos theta falan yazarım olmaz. E, tamam, o yüzden A'yı beş bölü yedi G sin theta buldum. Dediğim gibi e, sürtünme kuvvetini e, e, Tork'tan buluyorum. Gidip böyle e, M G, e, M G işte nu N, N dediğimde M G cos theta falan çıkıyordu. Öyle yazamıyorum. O zaman şundan hiçbir farkı kalmaz. Tamam. Şimdi artık şekli silebilirim. Bakın ikisi de aynı ivmeyle hareket ediyorlardı. Ee, artık e, şekli silebiliriz. Bir küre, bir tane normal cisim e, aynı ivmeyle hareket ediyorlar. Bana nü'yü soruyordu. Şimdi dediğim gibi orada A'yı soruyor diye yazdım ama bir kafa karışıklığı, yapacak bir şey yok. E, şimdi tamam. A'yı buldum ve burada da buldum. O zaman diyorum ki G sin theta eksi mu cos theta eşittir beş bölü yedi G sin theta. Hmm, o zaman buradan hepsini kuzu kuzu toparlayalım. Dedim bakın arkadaşlar, dönme dinamiği sorularında sadece kuvvet dengesi bulmayacaksınız. Normal Newton mekaniğinde kuvvet e, equation'ı buluyorduk, F eşittir ma. Ama burada bir de torque equation, yani e, <clears throat> tork denklemimiz de var. Onu da buluyoruz. Şimdi bunu bu tarafa yolladım. Bunu bu tarafa. G'leri sadeleştirdim. E, sinüsü buraya attım. E, daha sonra e, kosinüsü buraya, sinüsü buraya attım. iki bölü yedi iki bölü yedi sin theta eşittir mu cos theta. Buradan o zaman e, mu ne çıkar? Mu eşittir iki bölü yedi iki bölü yedi. Şöyle düzgün yazalım bunu. Düzgün yazalım. Mu eşittir mu eşittir iki bölü yedi tanjant theta. Eski, eski sorulara gidip bakarsanız e, nu'nun tanjant theta falan olduğunu görürsünüz. Burada iki bölü yedi tanjant. Bakın iki bölü yedi. Soruyu açıklamak istiyorum. Şimdi eğik düzlemde eğik düzlem var elimde. Bir tane böyle cisim oluyor. Bir tane de böyle küre var. Bu da başka bir M'e sahip. Burası teta olsun. Çok güzel çizemedim. Şöyle düzgün göstereyim de aslında. Burası da teta olsun. İkisi de belli A ivmeleriyle hareket ediyorlar. İkisi de A ivmesiyle gidiyor. İkisi de A ivmesiyle hareket ediyor. Bu da bu da. İkisi de aynı A ivmesiyle gidiyor. Bana tabi arada sürtünme olacak. Dönmek için sürtünme şart. Ee, sürtünme katsayısı nedir diye soruyordu. Arkadaşlar bakın. Böyle soruları çözerken dediğim gibi bir kuvvet dengesine, bir kuvvet equation'ına, bir de tork denklemi. Bir kuvvet denklemi, bir tork denklemine ihtiyacınız var. Ee, ve biliyoruz ki küre dediğim şeyin biliyoruz ki küre dediğim şeyin M G'si tam ortadan geçtiği için, M G'si tam ortadan geçtiği için onun bir torku yok. Ama e, şöyle göstereyim. Sürtünme kuvveti tam yüzeye teğet olduğu için force of friction, sürtünme kuvveti, onun belli bir torku oluyor. O yüzden lütfen bu soruları e, çözerken hem kuvvet dengesini hem kuvvet denklemini hem tork denklemini bulmaya çalışın. Ondan sonra çözmeye çalışın. Bu da bizim bugünkü ikinci sorumuzdu. Bu soru dediğim gibi orada mü'yü soruyor, <laughs> A'yı sormuyor, pardon. O e, gerçekten kafamı çok karıştırdı. E, olabiliyor bazen böyle. O yüzden bu soruyu çözerken lütfen hem kuvvet dengesi hem tork e, hem kuvvet e, denklemi hem tork denklemi yazın. Ondan sonra biliyoruz ki tork alırken genelde M G'nin torku olmaz. Çünkü M G tam merkezde olduğu için merkeze göre torku yok. Sürtünme kuvveti yüzeye teğet olduğu için evet bunu söylemek daha iyi. Sürtünme kuvveti yüzeye teğet. Sürtünme kuvveti bakın yüzeye teğet. Sürtünme kuvveti yüzeye teğet olduğu için o yüzden sürtünme kuvvetinin bir torku var. Evet, sürtünme kuvvetinin bir torku var. Onu buradan bulduk. Tork denklemi bu. Ondan sonra da yerine koydum. Ee, ve kaymadan yuvarlanma sorularında A eşittir alfa R, bunu sakın unutmayın. Ve V eşittir ve V eşittir omega R. Bunu da unutmayın. Bu ikisini kullandıktan sonra çözemeyeceğimiz hiçbir soru yok. Dediğim gibi. Bu bizim bugünkü ikinci sorumuzdu. Bu sorumuzun çözümü de bu kadar.